Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Dün bu arabalarının kilidini açtım. Dün vakit kalmamıştı. Hepsini deniyoruz. Hepsine bilmiyorum. Hadi başlayalım. Bu arada bu drift arabası değil. Buradan drift arabası yapabiliriz. Aa! Uçtuk. Aa! Tamam, diğer arabaya geçelim. Bu araba da drift arabası değil. Ben ilk bunu açtığımda bunun üstü açıktı. Neden şimdi üstü kapalı? Bu drift arabası diye sayılır. Evet, drift arabası. Aa! Demek ki ben bunu bilmiyordum. Sesi oradan. Tamam, bakın böyle açık açık bırakıyorlar. Öyle yapıyorlar. Heh. Tamam, bu arabadan sıkıldım. Çünkü çok fazla sürdüm ona. Bu bir motor ama bunu ben biliyorum. Almak istiyordum ama alamıyordum eskiden. Bu Ece Arı'dan ben bunu biliyorum. Pembesi. Ben ama rengini açık mavi yaptım. Böyle pembe. Bu renk benim çok hoşuma gitti. O yüzden biz çoğu arabayı böyle yapıyor. Arkadaşlar, renk boyamayı alın, bunun aynısından yapabiliriz. Bakın bu beyaz ya. Nerede? Lan nerede? Aa, bak bunu boyayabilirsiniz. Boyama şeyini alıp beyaz. Aha aynısı. Evet, gördünüz. Aynısı ama bunu test etmedik. Hızlı olması için böyle ama bu ağırlaştı. Bay bay ya. Çekilsene arkamızdan. Arabayı bir tane kocaman bavul gibi bir şey Bu kesin atlayamaz. Atladı lan. Ama düştü. Bunu denedim. O atlayamadı. Çünkü çok yakından yaptım. Ama hemen. Kapı. Yeah. Lan. Artık eski arabaları sevmiyorum. Ama onlardan bazını seviyorum. Artık onlar işe yaramıyor. Ama yine de seviyorum. Bu canavar araba. Oha, araba devirildi. Koş koş koş. Buraya düştük. Neden düştük? Canavar araba. Ulan! Canavar araba. Buradan çıkarsın. Anladın? Ağzına. Aa! Gelmiyor. Sen ne biçim araba? Nasıl bir canavar arabası? Bunda.